Salamın S'si.
Salam.
Merhaba Selin, ne haber?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi gidiyor, ne yapalım işte koşturuyoruz ya.
Ne oldu?
Güzel.
Ne haber?
Sesin biraz kısık geliyor sanki senin ya.
Biraz mesafeli konuşursak sevinirim.
Mesafe var zaten ya. <laughs> Paravan var.
Açmayalım ya, çok ukala.
Of.
Korcan, sıvıların donmasını engellemek için otomobillere konulan madde.
LPG.
Antifriz olacaktı. Korcan, Osmanlı İmparatorluğu'nda Lale Devri olarak anılan dönemi sona erdiren isyan.
Aa, Genç Osman isyanı.
Patrona Halil isyanı olacaktı. Örneğin Korcan. Antifrize LPG'yi bastırdın Korcan. Hayırdır?
Ya ben LPG'li araçları çok seviyorum ya. Yani çok hoşuma gidiyor gerçekten.
Evet.
Benzin pek çok şey geliyor ya. Artık çağ dışı yani.
Evet.
O yüzden antifriz, yani antifriz de tabii olabilir ya, hiç düşünmedim ama. Yani konuya anti bir bakış açım yok.
Korcan, birinci turun en zayıf halkası sensin. Güle güle.
En zayıf benim.
Kaç yaşındasın? Neler yapıyorsun?
24 yaşındayım ben. Ya Selin'i ben çok izlemedim açıkçası. Yani izlemeyi düşündüm ama fırsat da vardı ama izlemedim.
Başlayalım mı?
Başlamadan önce benim bir uğurum var. Onu Kullanabilir miyim?
Buyurun.
Şu su balonu o bazar.
Yani koskoca tövbe yarabbim. Bu mu uğrunuz?
Bu
Çok güzelmiş. Başlıyoruz müsaadenizle.
Tamam.
Ve yaklaşık 2 seneden sonra ilk kez eksi puanla bitiren bir yarışmacımız oluyor. Bir alkış alalım isterseniz.
Sen biraz rahat mısın?
Koltuk kadar değil.
Koltuk kadar değilmiş.
Güzel de bir gruba düştünüz.
Değil mi?
Hakikaten öyle. Yani kim istemez ki bu dört hanımefendiyle birlikte yarışmayı?
Kendimi Charlie gibi hissediyorum şu an.
Ne Ne Charlie'si?
Charlie gibi hissediyorum yani. Melekleri olan Charlie.
<laughs> Melekleri olan Charlie. Şahane yarıştılar ama...
Hayattan ders almadıysan hiçbir doğruyu başaramazsın zaten.
Hayattan ders almadıysam mı? Belki doğru derse girmemişimdir ha. <laughs>
Korcan gidiyorsun. Süher Pekinel.
Süher Pekinel doğru cevap mıydı? Hayır. Süher Pekinel doğru cevaptı.
Ya
Çünkü önemli bir
yani.
Ama Ben güzel sanatlar mezunuyum.
uluslararası... Uluslararası tanınan bir piyanistimiz.
Piyanist.
Çünkü. Korcancığım.
Evet, Oktay Bey, bugün bir sözün daha yalan olduğunu gördük. Her başarılı erkeğin arkasında güzel bir kadın var derlermiş.
Hangisi?
Ve
göstermez misin bize?
Kardeşime bir soru sorabilir miyim Zuhal Hanım?
Sorun Tarkan Bey.
Sor abi.
Dürüstçe cevap verecek misin kardeşim?
Hayır.
O zaman sormuyorum.
Shake that ass for me. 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 Come on, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Oh, girl, shake that ass for me. Shake that ass for me. Come on, girl, shake that ass for me.